Bana göre hem vesile olduğu olay hem de nitelediği durum itibarıyla Barak'ın en tatlı, hoş ve ince adetlerinden biridir şirincelik. Kız istendikten sonra her yerde olduğu gibi Barak'ta da bunun adını koyalım beklentisi gündeme gelir. Şimdilerde olay daha çok nişanı andırıyor ama eskiden söz kesmek diye bir tabir kullanılırdı nişan öncesinde ekseriyetle. Erkek tarafı kızı almanın mutluluğu ve bonkörlüğü kabiliğinden kendi ve kız tarafının yakın çevresine tatlı yedirir bu söz kesme merasimi sırasında. İşte tatlı ve meyvelerin ikram edildiği bu kısa törene şirincelik denir Barak elinde. Siz tatlı dediğime bakmayın. Bizim oralarda tatlı baklava demektir. Gayrısı ne tatlıdan sayılır ne de yüzüne bakılır bu tür günlerde genelde. Tepsi tepsi baklava sipariş edilir Gaziantep'ten şirincelik için. Baklavanın kalitesi de önemlidir. İyi bir marka baklava olmalıdır. Öyle ucuz yollu baklava ayıpçelik sayılır. Çocukken gayet anlaşılır olduğu üzere en sevdiğimiz olaylardan biriydi bu şirincelik merasimi. Barak elinde köy düğünlerinin ilk nişanesi erkek tarafının evinin damına türküler ve zılgıtlar eşliğinde gerçekleştirilen küçük bir bayrak asma seremonisidir. Her ne kadar bu bayrak ve direği müstakbel düğünün habercisi ve mekanın işareti gibidir ama bu merasim köyün düğün havasına bürünmesine de neden olur. Artık daha az yapılır oldu bu tür ananeler fakat belki bu bayrak töreninin bir amacı da ahaliyi imeceye çağırmaktı bir yönüyle. Herkes hazırlığını görürdü. Zira üç günlük düğün, yükün neredeyse tamamı düğün sahibine ait olmakla birlikte yalnızca bir evin kendi olanaklarıyla altından kalkılacak bir durum değildi. Düğünler sıklıkla cuma günü öğleden sonra başlardı. O cuma akşamı ve gecesi, cumartesi günü ve gecesiyle pazar öğleye kadar davul ve zurna hiç susmaz, yemekler yenilir, içilir, oyunlar, türküler ve halaylar kesilmezdi. Pazar öğleye doğru gelin almaya gidilir ve gelin eve geldikten sonra da büyük bir nihai yemek verilir ve şabaşa geçilirdi. Yemekten sonra herkesin topluca bulunduğu bir yerde davul ve zurnayı çalan aşiretin abdallarının en kıdemlisi kimin ne verdiğini veya hangi takıyı getirdiğini şabaş, şabaş, şabaş diyerek ve bazen de hoplayıp zıplayarak herkesin duyacağı bir sesle ilan ederdi. Düğünün son günü gelin eve girerken Barak elinin bir diğer tatlı adeti daha yaşanırdı. Gelinin ve hazırdakilerin üzerine eve girerken damdan şeker atılırdı.